Geç bile kaldım.
Perde.
on üzerinden kaç verirsin?
on üzerinden on abi.
on. Senin en sevdiğin şarkı ne kanka?
Abi Ati iki dört iki ait hissetmiyorum.
Kanar her yerim acıdan, şikayet etmem rüyalarımda yaş.
Puanın kaç kanka?
altı.
Senin en sevdiğin şarkı ne kanka?
Ee, Kennedy'yi ben vurdum.
Kennedy'yi ben vurdum evlerine dalım.
Kaç puan verirsin?
yedi. Mermer.
Semsert sanki mermer. Haftada beş gün berber. Bana iş.
Abi yedi veririm. yedi. Müslüm Gürses, Nilüfer olsun.
Artık geri ver, geri veremezsin aldıklarını.
Puanın kaç?
on. Aleyna Tilki, Sen Olsan Bari.
O sen olsan bari, sen olsan bari.
Kaç puan verirsin?
sekiz. Motive olabilir hanımefendi.
Kendi yüzüme kapalım kocaman
yedi verir. Bir sonraki insana dinleteceğim bir şarkı mesela blok üç.
Ne yapıyorsun mesela? Ah,
iki.
iki verirsin. Senin bir sonraki insana dinleteceğin bir şarkı var mı?
Lonely Day, System of a Down'dan
Lonely Days. Teşekkür ederiz. Sağ ol.